Ben adım İpek Demir, e, İliç Halk Eğitim'de bakır hocasıyım. E, bakırlarımız şunlar, Osmanlı ibriği eski dönemlerde.
Evet.
Ama şimdi nesli bittiği çelik kalemi tekrar gündeme getirdim. Bunu tekrardan hanımları halk eğitimde çelik kalemlerle işletiyoruz bunu.
Evet.
E, eski şey ustalık, çıraklığı tekrardan gündeme getirmiş olduk. Bu şekilde. Bunlar da eski e, yöresel kıyafetlerimiz. Elleriyle nakışlanıyor bu. O da halk eğitim kursundan yapılıyor. Şunlar teker teker işleniyor bayanlarımız elleriyle. Bu şekilde yöresel kıyafetlerimiz tekrar bayanlar dikiyor şunları. Bu şekilde. Okulda yirmi üç Nisan'da çocuklarımız kullanıyor bunları. Kız erkek olmak üzere. Tekrar şunlar da aynen bakırlarımız, demlik. Eski usul gaz lambalarımız tekrar gazı koyup yakabiliyoruz aynı. Saatlerimiz hepsi. Şunlar da eskide annelerimiz, ninelerimiz kullanıyordu. Bunları tekrardan eskileri alıp yeniden üretim ederek şu hale getirdik.
Canlandırmaya çalışıyorsunuz.
Evet. Tekrar eski geri dönüşüm. Şunları geri dönüşüm yaptık. Şunlar tekrar yani vazolarımız bakırdan tekrar boyattık, bu şekilde hazır hale getirdik. Fincanlarımız bunlar. Tekrar şöyle şu şekilde yapıyoruz. Böyle lokumluğuyla beraber takım halinde yapıyoruz. Şeyleri tekrardan destek alıp canlandırmak istiyoruz.
Canlandırmak mı istiyorsunuz?
E bakırda mesela destek istiyoruz. Bayanlarımız ürün alamıyorlar. Bunları alıp kendi bütçelerine katkı sağlamasını istiyor ki çok istiyoruz gerçekten. Bayanlar çok seviyor bu işi. Bunlar olsun, yöresel kıyafetler olsun.
Evet.
Ee, yapıp hem bütçelerine hem de halk eğitimde iş kurdan açmak istiyoruz mesela.
Evet.
Bayanlarımız hem e, evlerine para kazandırsınlar, özgüvenleri gelişiyor.
Katkıda bulunmaları.
Hem de e, çok gerçekten İliç kadınları eve tıkınmış, hiçbir şey yapamıyordu.
Evet.
Hatta biz bunları açtığımız süre boyunca şu an çok mutlular. Ama böyle bizi işte istiyorlar. Hocalarımız bunlar iş kurdan açılsın, biz yapalım.
Devamlılığını istiyorsunuz.
Evet, onu istiyoruz.
İsmim Mehmet Şafak. Erzurum dağlarının peyniri bu. Hakiki peynirdir, organiktir. Bu yörenin en lezzetli, en kaliteli peyniridir yani. Belli bir